Evet sevgili dostlar, kimine göre aşk her şeydir, kimine göre hiçbir şey. Bana göre ise sadece üç harflik bir şeydir aşk. Sen gibi, ben gibi, biz gibi.
İşte benim için yazdığı şiir.
Sadece üç harf. Ne bir eksik ne bir fazla. Hiçbir şey eklemeden, karşılık beklemeden.
Seviyorum ulan, seviyorum bu adamı. <laughs> Vay be. Ay çok dokunaklı ya.
Sanırım ben de sevmeye başladım.
Benim o, ben keşfettim önce.
Evet, sıradaki şarkı o çok özel insan için geliyor.
Aha, şimdi arayacak beni, şimdi arayacak.
Teyze bir şey diyeceğim.
De yavrum.
Eğer bir daha oraya vurursan sabaha kadar odanı tekmelerim.
Bu muydu yani?
Uyuyamıyorum hemşerim. Sabah okulum var benim.
Bak bak şu hareketlere bak, terlik.
Allah seni ne yapmasın. Vuramadı ki, vuramadı ki. Allah. Hani çorap, hani çorap. Aa.
Telefonu aç aç aç. Alo? Efendim bebişim. Seni dinliyorum. Yalnızım. Üstümde ne mi var? <laughs> Artı on sekiz hayatım. yirmi sekizden beş. Çıkar mısınız? Dur. Efendim hayatım.
Şu annene yakalanmadan. Oh be! Şu temizliğin ne kadar güzel olduğunu görüyor musun bak. Yüzün gözün açılmış. Bir yanına Angelina, bir yanına da Jolie konmuş.
Soğuk suyla yıkandığımı hatırlatırım aslan.
Yani yarın doğalgazı açtırıyorum söz.
İstersen açtırma, kendin bilirsin. Bak, saksı orada.
Ya bırakın kardeşim şu evi niye bu kadar çok pisletiyorsunuz? Yani bunun şakası mı olur ya? Gözünü seveyim ya.
Aslan o ne?
Diş fırçası.
E niye banyoda bırakmadın?
Yavrum banyoda bıraktığım zaman annen üstüne abuk subuk şeyler sürüyor ya.
E Aslan şaka yapıyor annem herhalde.
Hayatım böyle şaka olur mu ya? Geçen gün Arap sabunu sürmüş. Ben de aldım ağzıma sürdüm. Namussuzum yani inan bana bak çıkardım tekrar geri yuttum kusmuğumu.
Ay, ay öf tamam Aslan, iğrençlik yapma.
Ben yapmıyorum yavrum, annen yapıyor iğrençliği. Ya bak o sofrada o şırayın sili gibi bir şey içti ya, ya o neydi öyle ya?
E, ay, o iğrenç bir şey değil ki. Nane, limon, ıhlamur kendi ellerimle yaptım.
Ya ne gerek var, hiç üşenmiyor musun ya? Ya gözünü seveyim ya. Ortalığı öyle pisletmişsiniz ki yani ne gerek var bunlara? Böyle şaka mı olur? Böyle bir şey... Ben anlamadım yani. Gerçekten anlamadım ya.
Peki Aslancığım sen sabahın köründe üşenmedi mi gazı, telefonu kapatmaya?
Ben kapatmadım hayatım. Bak tutumlu olalım diyorum. Yani müsaade edersen tek başıma çalışıyorum. Bu eve bakıyorum, hizmet veriyorum. Yani işler eskisi gibi değil.
Hayvan almıyor kimse. Zaten zam geldi. Euro yükseliyor, dolar yükseliyor. Bir köpeğin fiyatı bin euro iken iki milyar yapıyordu. E şimdi bin euro iki bin dört yüz falan yapıyor yani. O yüzden alınmıyor yani. Bana da biraz şey yapın, anlayış gösterin ya.
Tamam Aslancığım, sen de haklısın. Ama böyle bizden habersiz gazımızı kapatman hiç de hoş hareket değildi.
Yavrum tamam dedim ya, yarın açtıracağım gazı.
Önce televizyonu açtır bence.
Kaynana arkana yaslan.
Yoksa sabaha kadar benimle çekirdek çitlersiniz. Çek bakayım şu patilerini.
Ya gözünü seveyim şu çekirdek olayına girme. Allah'ını seversen ya.
Çek, çek. Hadi yumulun. Yoksa sabaha kadar bana tamir etmek zorunda kalırsınız. Ne okuyorsun?
Hayat.
Güzel. Ders almak lazım.
Kükre aslanım hayır. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben.